Tung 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 tung.
Oğlum, seni okula yazdıracağız. Sen de büyüyüp kocaman bir tung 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 sahur olacaksın. Gel bakalım.
Vay canına, gerçekten mi babacığım? Büyüyüp büyük tung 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 sahur mu olacağım ben? Okumuş tung tung sahur.
Evet, ailemizin ilk okumuş tung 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 sahuru olacaksın evladım. Sana güveniyorum.
Oley be oley, canım babam benim. Gidip yeni arkadaşlıklar edineyim ben en iyisi. İnşallah arkadaşlarım da beni sever.
Severler evladım, severler. Git bakalım sınıfına. Arkadaşların ve öğretmeninle tanış.
Evet sucuklar, he? Bugün yeni bir çocuk gelecekti sınıfa. Gelmedi mi o eşek kafalı? Ulan ilk günden geç mi kaldı he?
Oo, yeni çocuk ayvayı yedi. İlk günden geç kalmış.
Merhabalar öğretmenim, kolay gelsin. Ben geldim.
He, yeni çocuk sen misin? Tam bir tokmak kafalıymış bu. <laughs> Şunun tipine bakın.
Ay evet öğretmenim ya, bu ne böyle? Tipine bakın şunun. <laughs> Ay evet evet, şuna bakın. Çok komik. Tokmak kafalı.
Öğretmenim ben Tung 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 Sahur. Ben Tung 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 Sahur'un bebeğiyim. Çok başarılı olmaya geldim buraya.
Evladım sen nasıl başarılı olacaksın? Senin beynin de tahtadandır. Tahta beyinli.
Öğretmenim beynim tahtadan olabilir ama yine de çok zekiyim. Göreceksiniz, ben okuyup büyük tung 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 sahur olacağım.
Evladım kusura bakma ama senden bir halt olmaz. Neyse geç otur bakayım.
Tamam öğretmenim ama göreceksiniz. Ben çok başarılı olacağım.
Allah Allah, bakma sen şu işe. Seni bir sınava sokayım bari.
İstediğinizi sorabilirsiniz öğretmenim. Ben her şeyi doğru cevaplarım. Göreceksiniz, ben çok başarılı olacağım.
Göreceğiz şimdi, göreceğiz. Sana kazık kazık sorular soracağım. Bakalım doğru cevaplayabilecek misin?
Sorun öğretmenim sorun. Ben de bu çocuğu zaten hiç sevmedim. Gözüm tutmadı.
O zaman söyle bakalım evladım. iki artı üç kaç eder? Matematiğin iyi miymiş görelim.
He, iki artı üç mü? Arkadaşlar iki artı üç kaç eder ya? Bilenler yorumlara yazsın. iki artı üç kaç ederdi ya? iki artı üç Allah Allah.
Öğretmenim bu cahil bilmiyor galiba, düşünüyor iki artı üç çok kolay bir soru, ben biliyorum cevabını. Of beş eder ya, söylesem mi acaba, siz biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet evladım, bilmiyor musun yoksa? iki artı üçü bilemeyecek kadar cahil misin he?
Şey öğretmenim iki artı üç, iki, üç yan yana koyarsak yirmi üç eder değil mi? iki artı üç yirmi üç.
Ne, yirmi üç mü? <laughs> Cahil ezik.
Öğretmenim niye öyle diyorsunuz ya? Niye cahil ezik dediniz bana? Of ya.
Sucuklar söyleyin bakalım, iki artı üç kaç eder bu cahil velet tokmak kafalı ahşap beyinli salak öğrensin.
Öğretmenim tabii ki cevap beş eder. iki artı üç beş. üç üstüne iki eklersek beş eder.
Duydun mu lan cahil herif? iki artı üç beş eder.
Şimdi sana coğrafya sorusu soracağım. Türkiye'nin başkenti neresidir söyle bakalım. He?
Türkiye'nin başkenti mi? Neresiydi ya? Ben daha Türkiye'ye yeni taşındım. Of ya. Arkadaşlar Türkiye'nin başkenti neresi bilenler yorumlara yazsın ya. Ben yine bilmiyorum galiba. Of neresiydi ya? Hakkari miydi? Adıyaman mıydı? Yok yok, Muğla'ydı.
Ben bunun da cevabını biliyorum ya. Cevap tabii ki Ankara. Oo, bu ahşap kafalı çocuktan daha iyiyim ben. Biliyordum biliyordum, daha zekiyim ondan. Ay öğretmenim, bu çocuk çok cahil galiba. Cahil cahil konuşuyor. Ay evet öğretmenim, çok cahil bu. Türkiye'nin başkentini de bilmiyor. iki artı üçü de bilmiyor.
Hayır ya hayır, biliyorum. Of sallayayım bari. Cevap şey öğretmenim. Şey cevap... Ee...
Söylesene evladım, cevap ne? Söylesene, gerizekalı mısın sen, söyle.
Cevap şey öğretmenim. Cevap Washington.
Ulan gerizekalı, biz Türkiye'de oturuyoruz. Orası neresi?
Ne bileyim öğretmenim, salladım ya. Of ya. <laughs>
Lan zırlıyor bu. Ne ağlıyorsun lan cahil? Madem cahilsin ağlama.
Öğretmenim ama siz bana hiçbir şey öğretmediniz ki. Öğretmeden soru soruyorsunuz. Sonra da cahil diye dalga geçiyorsunuz. Bana ne ya, bana ne haksızlık bu.
Ya evladım tamam da bunları sokaktaki adama sorsam bilir yani. Okul okumasına gerek yok. Sen düpedüz cahilsin. O yüzden seni okuldan atma kararı aldım.
Öğretmenim atmayın beni okuldan ne olursunuz. Ben okuyup büyük adam olmak istiyorum. Siz beni eğitmiyorsunuz ne olursunuz, ne olur yalvarırım.
Öğretmenim, öğretmenim atın gitsin şu salağı okuldan ya. <laughs> Bununla mı uğraşacağız bir de öğretmenim, cahil cahil adamlar, tövbe tövbe.
Evet evet, Efekan doğru söylüyor. Cahil cahil adamlarla uğraşamayız biz evladım. Atıldın sen okuldan, hadi yallah yallah git bakalım.
Hayır ya olamaz, ben anneme babama ne diyeceğim şimdi? Okuldan atıldım. Babam çok heyecanlandı. İlk okuyan tung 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 sahur olacaksın diye çok heyecanlıydı. Bense okuldan atıldım. Nasıl olur bu, nasıl? Bana niye yaptılar bunu? Hayır ya hayır, ben böyle olmak istemiyordum. Tekrardan okul okumak istiyordum ben. Arkadaşlar beni okula yazdırmak için hemen kanala abone olup video like atar mısınız? Belki sizin desteklerinizle beni okula geri alırlar. Hadi ne olursunuz benim geleceğim için hemen abone olup like atın. Yoksa böyle sokaklarda gezen ipsiz sapsız bir adam olacağım.
İşte Tung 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 Sahur'un oğlu orada. Bu çocuk ve sevgilisi yüzünden artık Tung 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 Sahur bizimle takılmıyor. Arkadaşımızı kaybettik. Eğer çocuğu ve karısı olmasaydı bizimle takılıyor olurdu. Şimdi Tung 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 Sahur'un bebeğinin işini bitireceğim. Böylece Tung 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 Sahur bizimle kazanacak, takılacak bundan sonra. Bizim arkadaşımız olacak. Tung Tung Sahur'la kimse arkadaşlığımızı bozamaz. Bu bebeği bile. Göreceksin sen çocuk. İşin bitti senin.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, ero con il
He, olamaz. Tralaleo tralala amca. Acaba neden geliyor? Üstüme koşa koşa geliyor. Abi ne oluyor? Ne yapıyorsun? İmdat!
Seni yiyeceğim. Nom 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 nom.
Aa, olamaz. Saldırdı bana. Aa, neden? Neden? Ölüyorum. Neden yaptın bunu? Neden? Tralaleo tralala.
Ay doktor bey, doktor bey, oğlum nasıl? Oğlum ölmedi değil mi?
Evet doktor bey, oğlum nasıl? Ne olur oğlunuz ölmedi deyin. Yalvarırım, oğlumu çok seviyorum ben. Oğlumun ölmesini istemiyorum. Oğlum nasıl doktor bey?
Şey maalesef oğlunuz buraya geldiğinde çok fazla kan kaybetmişti. Tralalero tralala, yani köpek balığı saldırısına uğramış. Yani siz ahşaptan, tahtadan, odun gibi bir şeysiniz. Adamın kanı varmış. Sizin kanınız mı var lan? Çok garip.
Var tabii ki doktor bey. Dışımız tahta gibi olsa da içimiz yumuşacık bir insan gibi.
O yüzden de tralalero tralala oğlunuza saldırmış ve maalesef oğlunuza çok büyük bir hasar vermiş. Oğlunuza çok kötü ısırmış. Maalesef oğlunuz kan kaybından öldü.
Ne? Oğlum öldü mü? Ama ben oğlumu okula yazdırmıştım. Oğlum okuyup büyük adam olacaktı. Ayrıca oğlumun o saatlerde okulda olması gerekiyordu. Dışarıda ne işi varmış? Yoksa tralalero tralala onu okuldan mı kaçırmış?
Hayır, maalesef oğlunuz okuldan atılmış. Okuldan atıldığı için de maalesef dışarıdaymış.
Hepsi o öğretmenin yüzünden o zaman. Oğlumu okuldan atmış. Sonra da oğlumun başına bir şeyler gelmiş. Eğer okuldan atılmasaydı bir şey olmayacaktı oğluma.
Aynen öyle. Hepsi o öğretmen yüzünden. Baldi yüzünden. Göreceksin sen Baldi. Bu yaptıklarının cezasını ödeteceğim sana.
Maalesef başınız sağ olsun. Oğlunuzu kaybettik. Oğlunuz vefat etti. Başınız sağ olsun tekrardan.
Olamaz canım oğlum. Oğlumuz öldü. Hepsi o Baldi öğretmen yüzünden. Öldürdü bebeğimizi. Öldü işte, öldü.
Evet, o Baldi yüzünden bebeğimizi kaybedecek. Ulan Baldi, ulan Baldi, bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Evet aşkım, onu ödetmen lazım.
Merak etme, o Baldi'yi bulduğum yerde sopamın tadına baktıracağım. Hem de öyle bir baktıracağım ki görecek o. Baldi bu işin içinden kolay kolay kurtulamayacak. Hatta imkansız, kurtulamayacak. Oğluma yaptıkları onun da başına gelecek. Görür o. Elimden kurtulamayacaksın Baldi. Senin işini bitireceğim. Bittin sen Baldi, bittin.
Oğlumuzun kanını yerde bırakma aşkım. Git onun intikamını al.
Merak etme aşkım. Gidip intikamını alacağım. Göreceksin sen Baldi. İşte Baldi orada. Bebeğini Parka oynatmaya getirmiş. Hem Baldi yüzünden hem de Tralalero Tralala yüzünden bebeğim öldü. İkisinden de intikamımı alacağım. Benim bebeğimi öldürmek ne demekmiş görecek ikisi de. İkisinin de işi bitti. İlk sırada Baldi var. Ben de oğlumla böyle parka gelmek isterdim ama senin yüzünden gelemiyorum. Senden intikamımı alacağım Baldi. Göreceksin, bu iş burada bitmedi. Sizce Baldi'den nasıl bir intikam alayım, yorumlara yazın. Baldi'den çok kötü bir intikam alacağım. Onu yaşattıklarına pişman edeceğim. Bebeğine son kez böyle uzun uzun bak Baldi. Çünkü bir daha onu göremeyeceksin. Son kez parkta birlikte güzel güzel oynayın bakalım. Çünkü bu son oynayışlarınız olacak. <laughs>